Yepyeni tazecik bir videoma tekrardan hoş geldiniz. Bu videoda gördüğünüz gibi çangıl çungul her şeyi taktım. Tabii ki size söyleyeceklerim var. Biraz kokoş olayım ve süsleneyim dedim. Normalde zaten benim tarzım çok kokoştur. Böyle cıvıl cıvıl şıkır şıkır giyinmeyi, böyle makyaj yapmayı, bakım yapmayı çok severim. Halimden de anlıyorsunuzdur zaten. Önce şu küpelerimi göstermek istedim. Bu küpelerimi gerçekten çok seviyorum. Dolap uygulamasından aldım. Çok çok uyguna. 4-5 çift küpeyi sadece 20 TL'ye almıştım, kargo bedava. Şöyle bir takıp göstermek istedim. Hatta üstüme giydiğim bluzumla uyar mı diye de bir denemek istedim ama içinde turuncular olduğu için çok fazla uymadı. Aslında çok da fazla uyum konusuna takıntılı değilim. Hani önemli olan benim gözüme hoş görünsün, yeterli. Şöyle bir size göstermek istedim. Sanırım bu tarz bluzlarla güzel olur diye düşünüyorum. Tabii biraz ağır bir küpe ama gerçekten çok severek aldım. Şimdi hemen bu küpeleri çıkartmak istiyorum. Gözünüzü almasın video içerisinde. Çünkü aslında videomuzun içeriği bambaşka. Dolap uygulamasından aldığım kıyafetleri göstereceğim bir video olacak. Hatta bu zamana kadar aldığım tüm kıyafetleri gösterdiğim bir video olacak. Ama şundan da bahsetmek istiyorum. Şöyle bir bileklik almıştım. Bu bilekliği de bedavaya almıştım. Gerçekten şunu söylemek istiyorum. Eğer dolap uygulamasını indirmediyseniz mutlaka indirin. Hatta benim gibi bir 10-15 tane hesap açın. Sürekli kupon geliyor. Alt limitsiz 20 TL, alt limitsiz 25 TL, 50 TL ve üzerine 15, 50 TL ve üzerine 10, ondan sonra 40 TL ve üzerine 25, 50 TL üzerine 25. Böyle bu şekilde bir sürü kuponlar geliyor ve ben de tabii ki böyle kuponları kaçırmak istemediğimden ve aslında gerçekten çok çok uyguna bir sürü şey denk getirdiğimden kargo bedava birçok ürün aldım. Hatta almaya da devam ediyorum. Şu anda bile bir sürü dolap hesabımda 3-4 tane kuponum var ama 50 TL ve üzeri geldiği için çok fazla aslında 50 TL ve üzeri alışverişlerde hani ödemeniz az olmuyor. Mesela 30-35 TL, artık 30-35 TL'de fazla geliyor çünkü çok fazla bedava ürün aldığım için. Son olarak da şunu göstermek istiyorum. Bir de şöyle bir bileklik aldım. Bununla küpe setini de bedavaya almıştım. Yine alt limitsiz 25 TL kuponum sayesinde. Bu bileklik de gerçekten çok güzel. Bakın kendinden parlayan taşları var. Bu arada canlarım sizlerle şunu da paylaşmak istiyorum. Haftaya Oğuzhan Koç konseri var ya, şimdiden ben dellendim. Şimdiden başladım, ne giysem, işte saçımı nasıl yapsam, makyajımı nasıl yapsam diye şimdiden düşünmeye başladım. Sürekli deli gibi ayna karşısına geçiyorum. Acaba şunu mu giysem, bunu mu giysem, işte elbise mi giysem, işte pantolon bluz mu giysem, saçımı şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, örsem böyle dalgalı mı yapsam, işte düzleştirsem mi diye kafamda bir sürü soru var şu anda. Delirmiş durumdayım tam anlamıyla. Gerçekten şaka gibi haftaya Oğuzhan Koç geliyor. Çok heyecanlıyım. Neyse, lafı çok fazla uzattım. Bir de şunu söylemek istiyorum videoya geçmeden önce, biliyorum çok fazla uzattım ama kardeşimle, kız kardeşimle aramızda geçen bir konuşma var bizim. Benim bu çok böyle süslü ve kokoş olmamla alakalı. Kendisi uçak hostesi, senelerdir uçak hostesi olarak çalışıyor ve İstanbul'da yaşıyor. Mesleğini devam ettiriyor. Allah'ım kazadan beladan korusun inşallah.
Kendisiyle şöyle bir konuşmamız var. Bana der ki abla senin hostes olman lazımmış. Gerçekten benim bu meslekle hiç alakam yok der. Çünkü kendisinin çok sade ve yalın bir hayatı vardır. Asla benim gibi değildir. Tam aksine benim zıttımdır. Süsü, püsü, makyajı hiç sevmez. Ona angarya gelir. Ben mesela dışarı çıktığımda çoğunlukla topuklu ayakkabı tercih ederim. Ve benim hazırlanmam çok zordur. Saatler alır. Ama o spor kıyafetleri giyip çıkar. İşte spor ayakkabısı, üstüne daha rahat ve salaş kıyafetler. İnanın makyaj bile yapmaz. Saçını da şöyle üstten topuz yapıp çıkar. Ama ben sanki hani o meslekte benmişim gibi takılar takarım, makyaj yaparım, işte üstümü giyinirim, şunu mu giyeyim, bunu mu giyeyim tarzında çok kokoşumdur, çok süslüyümdür. O yüzden kız kardeşimle aramızda böyle bir sohbet geçer her zaman. Abla benim değil, senin hostes olman lazımmış. Gerçekten yanlış olmuşuz der. Neyse, bunu da sizlerle paylaşmak istedim çünkü siz benim ailemsiniz. Size anlatmak istedim. Şimdi hemen dolap uygulamasından aldığım cicileri size göstermek istiyorum. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bunu tabii ki böyle giymem mümkün değil. Bunu aldım. Ne kadar aldım yanlış hatırlamıyorsam ya 2 TL ya 3 TL tutarı almıştım. Yine alt limitsiz kuponum sayesinde. Daha hiç giymedim, yıkadım, askımda duruyor. İçine bunun bir askılı crop almayı düşünüyorum. O şekilde giyebilirim. Şöyle çok fazla uzun bir bluz değil ama desenleri ve tül formu benim çok hoşuma gitti. Arkası şöyle düz tül, önü de desenli tülden oluşuyor. Buna ince askılı bir crop alacağım. İçine o şekilde kombin yapacağım. Daha hiç giymedim çünkü askılım yok. Aslında askılım çok var. Siyah askılım, beyaz askılım, krem rengi askılım çok var ama ben crop düşünüyorum. Kısa askılı ve böyle çok ince askılı olan bluzlar var ya, görmüşsünüzdür. Her yerde satılıyor. Trendyol vesaire birçok yerde. Öyle bir crop arıyorum. İnce askılı şöyle kısa bir crop almayı düşünüyorum. Ondan sonra giyeceğim. Bu bluzumu göstermiştim dolaptan yaptığım alışverişlerimde ama bütün dolap alışverişlerimi gösterdiğim için bu bluzu da eklemek istedim. Şöyle ucunda dantel detayı var. Biraz uzun, daha çok böyle taytlarla giyilebilecek ve şortlarla da giyilebilecek bir bluz. Gerçekten çok severek aldım. Rengi şöyle yeşil. Çok güzel bir yeşili var ve salaş bir model. Yakası da çok güzel duruyor. Ne çok açık ne de çok kapalı. Tam benim istediğim gibi. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bu arada bunu sadece 1-2 sefer giydim. Yani o kadar çok bluz almışım ki arkadaşlar kuponlarla. Hiç çok fazla böyle alt giyim denk getiremedim. Genellikle hep üst giyim ve elbise giyimleri denk getirdim. Ama bundan sonra büyük ihtimal üst almamam gerekli. Çünkü üst kıyafetim doldu. Hani aklınızın almayacağı kadar uygun fiyata bir sürü üst aldım.
Şu minnoş, bu minnoşum çok tatlı. Bununla aşk yaşadım.
Dolap uygulamasında da aşk yaşadım bakarken, aldıktan sonra da aşk yaşadım. O kadar tatlı ki şunun güzelliğine bakar mısınız? Şu kol detayları, şu yaka detayı ve Crop gibi, yani crop'tan biraz daha uzun. Göbeğinizin tam üstünde kalıyor. Ne çok kısa ne de çok uzun. Yani uzun değil tabii ki ama çok da kısa da değil. Çok severek aldım ve yeşil rengini çok severim. Yeşil, mavi, bu tarz renkleri çok severim. Bunu da bedavaya aldım arkadaşlar. Dolap kuponum sayesinde. Yani o kadar güzel ciciler aldım ki anlatamam size. Çok çok iyi denk geldi. Şu gömleği de dolaptan aldım yine. Sadece 8 TL verdim buna da. Yine kuponumla aldım. Kuponla olduğu zaman zaten böyle bedava ve çok çok uygun fiyata ürünler alabiliyorsunuz. Normalde de zaten dolap uygulamasında aslında birçok ürün çok çok uygun satılıyor. Ben önceden dolap uygulamasını kullanmıyordum ama kullanmaya başladıktan beri iyi ki diyorum. İyi ki kullanmaya başlamışım diyorum. Çok çok memnunum çünkü piyasada her şey çok pahalı. Siz de tahmin edersiniz. Ama dolap uygulamasından gerçekten çok çok uyguna ürünler alabiliyorum. Bunu da sadece 8 TL verip aldım. Şöyle bir gömlek. Mavi. Böyle bir gömleğim yoktu ve mavi rengi de çok seviyorum gerçekten kıyafetlerde. Şimdi diğer aşık olduğum ürünlere gelmek istiyorum. Bu gösterdiğim ürünlerin hepsini çok severek ve aşk yaşayarak aldım. Çok çok baktım, çok çok inceledim ve ben dolap uygulamasından ürün almadan önce satıcıyla bir konuşuyorum. Aktifse satıcı o ürünü alıyorum. Çünkü şöyle bir şey de duydum. Hani dolap uygulamasından bir ürünü alıyorsunuz ama satıcı cevap vermiyor. Mesela hesabına bir hafta önce girmiş ya da 10 gün önce girmiş. Tabii ki aktif kullanmadığı için size aldığınız ürünün de gönderimini sağlamıyor. O yüzden ürünü beğendikten hemen sonra dolap satıcısıyla irtibata geçiyorum. Eğer cevap verirse ve bana gerçekten aldığım ürün makul gelirse ve çok seversem sipariş veriyorum. Şimdi şunları göstermek istiyorum. Bunlar daha yeni geldiler. Bunları kaç fiyata aldığımı duyarsanız şaşırırsınız. Şu keten bir gömlek, kolsuz, yeşil ve krem rengi detaylı görüyorsunuzdur zaten. Kotonun malı. Bunu ben sadece 3 liraya aldım arkadaşlar. Gerçekten şoka girersiniz. Ben de şoka girdim zaten. Geçen gün geldi. Aras Kargo ile gönderim sağlandı. Şöyle uzun bir gömlek. Şöyle biraz uzaktan göstereyim. Şöyle arkası biraz daha uzun. Önden biraz daha kısa. Tam böyle taytların üstüne giyilebilecek bir gömlek. Zaten çoğunlukla taytla kombin yapacağımı düşünüyorum. O kadar hoşuma gitti ki yine kuponumla bunu 3 liraya aldım. Bezi gerçekten çok güzel, ince keten, içi hiç belli etmiyor ve acayip rahat bir gömlek. Bu gömleğimle aşk yaşıyorum. Bunu çok severek aldım. Sırada bir tane daha bluzum var. Bu bluzu de sadece 5 lira verip aldım. Yine kuponumla. Hemen göstermek istiyorum. Şöyle.
Bu da sarı bir bluz, şifon bir bluz. Muz sarısı. Şöyle uzaktan göstereyim, rengini daha iyi görürsünüz. Şöyle üstünde bir parça daha tül detayı var. Arkası yine biraz uzun. Ön tarafı daha kısa ve volanlı geliyor. Salaş bir model. O kadar güzel duruyor ki arkadaşlar, anlatamam size. Efil efil salaş ve gerçekten çok hoşuma gitti. Ben bunlar gelir gelmez, bende öyle bir şey vardır. Tabii ki muhakkak sizde de vardır. Başkasından geldiği için hani pis diye değil de hemen yıkarım. Çünkü uzun yoldan geliyor. Tozlu olabilir, kirlenmiş olabilir. Hemen yıkarım. Yıkadıktan sonra da ütüledim. Hemen askısına astım ve daha giymedim. İnşallah giyeceğim günler gelir. Bunu da şöyle göstermek istedim. Bunu da sadece 5 liraya aldım. Bu arada bu ürünleri bu kadar uyguna almamın en büyük sebebi bana alt limitsiz çok sıklıkla kupon gelmesi ve hesabımın çok fazla olması. Benim sadece bir tane hesabım yok. Bir 8-9 tane hesabım var arkadaşlar. O yüzden her gün takip ederim. Bütün hesaplarıma girerim, bakarım kupon var mı? Ona göre alışveriş aşkına tutulurum. Çünkü gerçekten çok çok uyguna şeyler aldım. Şimdi bu göstereceğim iki tane beyaz bluze de aşığım. Çok severek aldım, çok beğenerek aldım. Mahsus şu önceki gösterdiğim bluzu salaş aldım. O kadar güzel bir bluz ki arkadaşlar, şile bezinden. Bunu sonra göstereceğim. Bayıldım. Şöyle bir bluz. Bakın geniş ama geniş olduğuna bakmayın. Üstünüze giydiğinizde böyle hafif güzel bir salaşlık elde ediyorsunuz. Bunu da giydim zaten. Gördüğünüz gibi hemen yıkadım, ütüledim, askısına astım. Kolları şöyle ipli ve asimetrik geliyor. O kadar güzel bir duruşu var ki ve kollarının şurası şöyle açık. Tam şu kısım, omzun olduğu kısım açık. O kadar güzel duruyor ki üstte anlatamam size. Bunu büyük ihtimal beyaz pantolonumla kombin yapacağım. Çünkü beyaz giymeyi de çok seviyorum yazın. Bunu da çok severek aldım gerçekten. Çok hoşuma gitti. Severek giyeceğim ürünlerden. Bunu ne kadar aldım? Yanlış olmasın. Evet, bunu 20 liraya aldım. Çünkü bunu şöyle kuponumla aldım. 50 TL ve üzeri alışverişlerde indirimle. Yani 50 TL ve üzeri indirimli kuponum geldiği için bunu 20 TL'ye aldım. Ama gerçekten böyle bir model 20 TL yine iyi. Hiçbir şey değil bana göre. Ve son sevdiğim cicimi göstermek istiyorum. Bunu da 1-2 sefer giydim.
O kadar tatlı bir bluz ki anlatamam size. Cıvıl cıvıl böyle şıkır şıkır oluyorsunuz. Tam böyle cicili bicili kız gibi oluyorsunuz. O kadar. Tam böyle cicili bicili oluyorsunuz bunu giydiğinizde.
Önündeki çiçek detayı işlemeleri ve kollarının şu şekli beni mest etti. Gerçekten çok tatlı. Etek kısmı da şöyle. Gayet salaş. Yine ne çok uzun ne çok kısa, tam kot pantolonun üstünde güzel hizada duruyor. Arkası da şu şekilde.
Gerçekten buna da bayıldım. Bu da çok severek giydiğim bluzlerimden. Bütün kıyafetlerim bu kadardı canlarım. Ben hala aşkla ve tutkuyla dolap uygulamasından indirimli ürünler almaya devam ediyorum. Gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Dolap uygulaması yoksa bir an önce indirin ve birçok hesap açın. Farklı numaralardan, farklı mail adresleriyle birçok hesap açın. Göreceksiniz, biraz bekleyin, bir sürü kupon tanımlanacak ve siz de alışverişe doyamayacaksınız. Bu arada bugün çektiğim videoda gratisten aldığım oje vardı ya arkadaşlar, gratis online'dan 1 liraya aldığım. Şöyle sürdüm, tırnaklarımı da tazeledim, taktım, törpüledim. Nasıl olmuş yorumlarınızı çok merak ediyorum. Rengi çok güzel gerçekten. Lilayı sürmedim. Bu rengi sürmek istedim. Tabi zaten daha çok sürerim. Hani iki tane tabi zaten daha lila, kırmızı, işte daha çok değişiklik yaparım ben. Çok seviyorum çünkü oje sürmeyi de. Bu rengi sürmek istedim. Biraz daha böyle canlı cıvıl cıvıl olsun diye. Sadece tek kat sürdüm. Bu arada açık kırmızıymış rengi. Koyu kırmızı değil. Aslında ışığa doğru çevirdiğinizde böyle biraz şey gibi duruyor. Nar çiçeği. Işığa doğru çevirdiğinizde aslında biraz nar çiçeği gibi duruyor. Daha böyle karanlıkta açık kırmızı gibi duruyor. İki renk gibi böyle gerçekten çok güzel. Nasıl olmuş yorumlarınızı çok merak ediyorum. Kıyafetlerim konusunda da yorumlarınızı çok merak ediyorum. Eğer dolap uygulamasından nasıl alışveriş yaptığımı sormak isterseniz aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Ben hala çok heyecanlıyım Oğuzhan Koç konseri için. İnşallah haftaya Oğuzhan Koç konserinde çok güzel bir vlog gelecek arkadaşlar. Allah'ım bir hafta nasıl geçecek hiç bilmiyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyorum. Videolarımdan beğeniyi ve yorumu eksik etmeyin ve aboneliğinizi ne olur eksik etmeyin. Ailecek büyüyelim inşallah. Ve like tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin canlarım. Siz like'a basın ki kanalımızı ve ailemizi daha çok kişi görsün, daha çok kişi ulaşsın. Kocaman öpüldünüz. Bay bay. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.